İstanbul'un iki yakasını bağlayacak olan Avrasya Tüneli 20 Aralık'ta açılıyor. Tünelin isminin ne olacağı ise büyük bir merak konusu.
İstanbul Boğazı'nın altına inşa edilen hem tekerlekli araçların hem de metronun geçişine olanak sağlayan tüp geçit projesi 20 Aralık'ta açılacak.
Projenin ismiyle ilgili Ulaştırma Bakanlığı'nın internet sitesinden açtığı anket büyük ilgi gördü. Konu sosyal medyada da gündeme taşındı. Sosyal medyada yurttaşlar ayrı ayrı kampanyalar başlattı.
Bakanlığın sitesinde ankette isim seçenekleri bulunmuyor. Ankete katılanlar istedikleri ismi kutucuğa yazıp gönder butonuna tıklıyor. Ancak sosyal medyada durum böyle değil. Atatürk ve Abdülhamit isimleri olması için ayrı ayrı kampanyalar yürütülüyor. Biz de yurttaşlara mikrofon uzattık, önerilerini sorduk.
Sizce Avrasya Tüneli'nin ismi ne olmalı?
Avrasya Tüneli güzel bir isim.
Bu isim kalmalı diyorsunuz.
Evet.
Bence İstanbul Tüneli.
İstanbul Tüneli.
<laughs> Yani.
Neden?
Bilmem mi, İstanbul gibi güzel bir yer. Tamam.
İstanbul ismi daha çok yakışır.
Yani bence de.
Atatürk olsun diyorum.
Atatürk olmalı. Neden?
Onu tercih ediyorum.
Tünelin ismi ne olmalı?
Tünelin ismi Mustafa Kemal Atatürk olmalı.
Neden?
Bizim önderimiz odur.
Avrasya Tüneli benim için daha yeterlidir.
Neden?
Olması daha iyi yani.
Neden?
Ve herkes için geçerli bir isim yani.
Herkesi kapsayacak.
Tabii. Öbürleri şahsa girer yani. Kişisel olarak da.
Tünelin ismi 20 Aralık'ta, tünelin açılış günü ilan edilecek.